Biliyorsun bizler küfüre karşı insanlarız. Ee, kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca e, küfür etmiyoruz. Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu. Tek elinle yazım yazılır orospu evladı. Kafanı kaldır kafanı.
Amını sikeyim senin var ya.
Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu. Tek elinle yazım yazılır orospu evladı. Kafanı kaldır kafanı. Suratını sikeyim senin. Amına koydumun evladı. Götünde papatya açmış lan ibnenin oğlu. Kes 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 kes. Amına koydumun çocuğu. Fako Fako Fako. Beri bak beri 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 beri. Fako Fako Fako. Boynuzlu pezevenk pezevenk pezevenk. Senin karını sikerim karını Fako. Beri senin karını sikerim karını Fako. Beri bak beri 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 beri. Sen sen. Sana diyorum lan yavşak. Ha ha.
Aman tanrım dedi. Ananı sikeyim.
Ha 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 ha. Gel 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 gel. Gel amına koyduğumun evladı gel. Fako arkadaşa bakıyor musunuz? Bir bakın tipsiz orospu çocuğu. Amına koyduğumun Hakan Balamir'i. Bu nasıl tip lan bu? Bu ibne amma am göt yalar moruk. Buna var ya. Buna var ya moruk. Harbiden buna göt yalatacaksın. Bunun anasını avradını sikeyim ben. Paspas çeker bu göte amına koyduğumun evladı. Şunun tipine bak lan. Senin sikeyim ben. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. He?
D J Volkanin Productions.
Ananı götünden siker seni Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim orospu çocuğu seni. Ha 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 ha. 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 Pas pas. Çek çek. İyidir moruk moruk. Fako Fako Fako. Kes amına kodumun pezevengi seni. Puh, suratını ırzını sikeyim seni. Bak kim gelmiş. D J Eruhlu. Gel gel. Amıcık. Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu. Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk. İneklerden fayda yok. Ananın amına at gibi girerim senin. Orospu çocuğu seni. Amına maşa sokup da bisiklet gibi kullandığımın evladı seni. Kara köpek seni. Ha, ha. Kafanı orakla keserim senin. Götüne tırpan sapı sokarım. Amına koyduğumun dilsiz pezevengi. İmansız orospu. Putperest gavat seni. Boynuzunu siktiğimin lavuğu seni. Sikik gavat seni.
Ha?
D J Volkan, D J Volkan Productions.
Senin o sırma saçlı ananın amını ham diye ısırsam anan ay dese nasıl olur? Amını fıttığını siktiğimin oğlu seni. Terbiyesiz orospu çocuğu seni. Salak amına kodumun çocuğu. Ha? Fako, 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 Fako. Beri bak, beri, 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 beri. Fako, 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 Fako. Boynuzlu pezevenk, pezevenk, pezevenk. Senin karını sikerim, karını Fako. Beri bak, beri, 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 beri. Sen, sen. Sana diyorum lan yavşak. Ha, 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 ha. Gel, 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 gel amına koyduğumun evladı gel. Kaç tane karı sattın lan şimdiye kadar? Hı? Sende bir gavat tipi var lan. Fako doğru mudur? Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Fako, Fako, Fako. Namusunu alayım senin, namusunun saçını başını yolayım, başını yolayım. Karının kafasını tıraş edeyim amına koyduğumun oğlu seni. Ha? Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
D J Volkan Productions.
Amına koyduğumun evladı, atımın arkasına atayım ananı kaçırayım orospu çocuğu. Ha? Babasını siktiğimin oğlu seni. Gel gel. Slav. Heval. Şifar. Serçe bro. Avat, avat, avat.
Gel oğlum gel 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 gel. Amına kodumun Mezopotamya eşekleri sizi gelin. Gel heri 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 amına koydumun çocukları. Heri heri.
Ey ey Erciş. Oho. Oho. Ha? Yetiş delaller yetiş yetiş. Ha? Keke. Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Ha? İyidir moruk, ne olsun küfür ediyoruz gene ya. Beğenmeyenin amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Ah.
Hemen hemen şimdi. Hemen hemen şimdi. Bom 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 çilli bom.
Hamam tası gümüşten, yeni geldim sikişten. Bunu bana öğreten senin dümbük enişten. Oh çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi bom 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 çilli bom.
Yalancının yancına, bin devenin kancına. Anan çamaşır yıkarken sabun kaçmış amcına. Oh, çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi bom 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 çilli bom. Tavşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime.
Çilli yavrum çilli.
Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor. Bacakları omzumda, hala da vermem diyor. Portakalı soy, tadına doyamadım. Kenarında gezdirdim, içine koyamadım.
Gemi gelir açıktan, balık yenmez kılçıktan. Şu Avrupa kızları yürüyemiyor amcıktan. Aa, çilli. Çilli yavrum çilli.
Esmerin fıstık gibi, kalçası yastık gibi. Ben esmere dayadım, bir elli lastik gibi. Ah!
Odanda bir elik var, götünde bir delik var. O deliği bana ver, sana bir ellilik var.
Aspirin hapı gibi, kızamın kapı gibi. Senin için besledim, kazmanın sapı gibi.
Aa, çilli.
Ben seni gönderdim öte, sen gittin öbür sete. Domalırken komadın mı senin o kara göte?
Aa, çilli. Evet, sendeki.
Tarlanın kösteklisi, avradın göbeklisi, sikiştikçe tat verir, avradın sidiklisi. Şimdi, şimdi yavrum şimdi, hele hele şimdi şimdi, bom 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 bom, şimdi bom.
Kayalardan kayarım, darbukamı çalarım. Beni dinlemeyene yarrağımı sokarım. Haydar Paşa tamam geliyor. Gel. Haydarpaşa karında, anayın amında. İstediğimde vermedin, çıban çıksın amında. Benim sevdiğim bir yer daha var, bir daha gel.
Yalancının yancına, bin devenin kancına, anan çamaşır yıkarken sabun kaçmış amcına.
Tavşan gider ekine, kulakları dikine. Bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime.
Baldız balkonda yatar, yorgana tekme katar, o kara kilodun içinde kabak gibi.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Tütün aldım hendekten, Halimem hekim gelir devrekten. Halimem hekim gelir devrekten. Hekim buna neylesin, Halimem yangın.